Herkese selam. Ben Adem Terataş. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karar yapılarını göreceğiz. Yani karar yapılarından kastım yani operatörleri göreceğiz. Aslında bir proje yapmayı düşünüyordum. Bir önceki dersimde de bunu belirtmiştim. Fakat işin içinde hep operatörler ve birkaç tane karar yapıları giriyor. Mesela if, else gibi. Bunlara değineceğim. Bu projemi birkaç ders sonrasında yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu anlık bilgimiz kısıtlı. Değişkenlere kadar geldik. Biraz ilerlersek daha iyi projeler yaparız. Diğer türlü projelerimiz hep birbirine benziyor. Bunun da bir faydasının olacağını düşünmüyorum açıkçası. Tabii siz deneyin. Kendi kafanızdan projeler üretin, yapın. Sizin için faydası olur da benim yapmamın bir faydası olmaz şu an. Şimdilikse. Arkadaşlar operatörlere değinmeden önce if else'e değinmek istiyorum. Nedir bu if else? If arkadaşlar eğer demek. Eğer böyleyse şöyle. Else ise değilse. Yani böyle değilse de şunu yap. Hemen bir örnek gösterecek olursam. Ne diyelim? Eğer diyelim. Eğer araban bozulursa. Araban bozulursa tamirciye git. Ya arabam bozulursa süslü parantez açıyorum. Evet. Şöyle. Hatta bu alışkanlık olmuş bende. Bu da aşağı insin. Arabam bozulursa tamirciye git diyelim. Git. Eğer değilse yani. Bu sefer işin içine değilse giriyor. Değilse yoluna devam et. Et diyoruz. Hatta böyle de süslü parantezimizi kapatalım. Şimdi şuradaki eğer ne oluyor? If oluyor. If arabam bozulursa tamirciye git diyoruz. Eğer böyle olursa böyle yap. Peki bozulmazsa ne yapayım? Yoluna devam et diyoruz. Burada bitiriyoruz. If else'in mantığı budur. Bunu silelim şöyle. Şimdi ne yapalım? Operatörleri anlatalım. Bu ders biraz teori olacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde if else'i kod örnekleriyle, çeşitli örneklerle anlatacağız. Böyle ne yapalım? Operatörler diye bir başlık atalım mı?
Operatörler diyelim. İlk operatörümüz arkadaşlar atama operatörü. Atama operatörü şudur. Hatta bunu dersimizde sıklıkla da kullanıyoruz. Atama diye yazalım. Atama operatörü. Atama operatörü arkadaşlar, böyle örnek verecek olursam, hatta 2 artı 2 örneği vermiştim. Şöyle 4 eşittir 2 artı 2 noktalı virgül demiştim. Buradaki 4 değerini ben şuraya atayım. Aslında buna toplam mı diyelim? Pardon. Buna toplam desek iyi olur. Şöyle 2 artı 2 toplam değerini atadım. Yani sağdan sola doğru atadım. Atama örneği budur. Onun haricinde başka ne örnek verebiliriz? Böyle artı diyelim, eksi diyelim, ya da çarpı diyelim. Onun haricinde bölü diyelim. Bunlar ise aritmetik işlemler arkadaşlar. Aritmetik işlemler operatörüdür. Hatta dersimizde de bunu kullandık az önce. 2 artı 2'yi biz toplam değerini atadık. Bu da bir operatördür aslında. Şimdi onun haricinde başka ne diyebiliriz? Eşit mi? Yani sorguluyor. Bu buna eşit mi? Yani ne yazalım? Buraya sorgulama diyelim. Hatta şöyle bir virgül de diyelim. Yani diğer anlamıyla eşit mi? Eşit mi? Dedik. Onun haricinde başka ne var? Küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir. Şöyle bunu diyelim. Bu nedir? Küçük eşittir işareti. Küçük eşit işareti. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle. Bu da büyük eşit işareti. Büyük eşit işareti. Onun haricinde ne diyebiliriz başka? Eşit değilse. Bunun için de ünlem eşittir. Bu diyor ki bu böyle olmaz. Bunu if else'in içinde çok kullanacağız. Aslında bunların hepsini kullanacağız da bu biraz nasıl desem kafa karıştırıyor genellikle. Aslında bu tamamen değiştiriyor. Bu böyle değildir demek istiyor. Eşit değilse Eşit değilse onun haricinde başka ne diyebiliriz? Şöyle. Bu da ve işaretidir. Bunu da if else'de çok kullanacağız. Mesela 2 ve 3'ün toplamı gibi düşünebiliriz. Bunu if else içinde çok kullanacağız. Bir de veya var. Bu ve işareti hepsi sağlanırsa hatta işlem gerçekleşiyor. Oralara değineceğiz. Şimdi tamamen işin teorik kısmını hakim olmanız yeterli. Bir de ne diyebiliriz? Veya işareti. Bu veya işareti de arkadaşlar Alt GR ile bu silme tuşunun sol tarafındaki tuşa basarsanız bu veya operatörünü kullanabiliriz. Şöyle bu da veya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Yarın if else ile başlarız büyük ihtimalle. Evet, yarın if else eğitimimize kaldığı yerden devam ederiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.